Ne yapıyoruz Burak? Meyveleri mi birleştiriyoruz? Orada küçük bir yapboz var değil mi? Yapabilecek misin? Bu daha mı güzeldi? Bu daha keyifli sanki. Bunları nasıl yapıyorduk Burak? Üçgen üçgene mi geçiriyorduk böyle bak? Evet, kare kareye.
Kalbe kalbe.
Kalbi kalbi. Aa, sen yap bakayım. Nasıl yapıyorsun?
Kalbe kalbe. Ama sığmıyor.
Ters yapıyorsun çünkü. Kalp ters duruyor.
Böyle de sığmıyor.
Öyle değil anneciğim bak. Ters ya. Kalp bak böyle ters. Ha, ip takılıyor o yüzden. Bak oldu mu? Şimdi yuvarlağı tak. Kareyi tak.
Bunu oluyor.
İp geliyor ya, ip geldiği için takamıyorsun. İp gelmemesi lazım. Ha, bak. Evet, aferin, ip gelmeden.
Böyle mi?
İpi çek. Evet, aynen öyle. Aferin sana. Bu nasıl Burak? Bunu da göster bana. Böyle mi? Nasıl bu?
Anne bunların şeyini kırmışlar.
Evet, onlarınkini kırmışlar anneciğim. Burak bir de bunu yap bakayım, bu nasıl? Burak bir şey söyleyeceğim. Bak burada ne var biliyor musun? Sayılar var. Bu sayıları nasıl yapıyoruz? 1 1'e gelmiş. 2.
Buraya.
Bak. 3 buraya gelmesi lazım ama nasıl taşıyacağız? 3 tane balık var burada. 3 buraya gelecek.
Hayır, o buraya gel.
Nereye?
O kırmızı buraya gelecek ya.
Ama renk renk değil. Bak 2 burada. Bak burada 2 tane balık var. 2 tane balık olduğu için 2 buraya gelmesi gerekiyor. Bu 2.
Getir.
Ama hep karıştırmışlar değil mi?
Aa.
Biraz zor oluyor.
Aa.
Onu bu tarafa çek. Yok, onu böyle çekelim önce yukarıya. Kayıyor ama ya. Çok zor. Neyse biz bunu yapmayalım. O biraz zor. Gel.
Dur şunu.
Burak bunlara gingon yap gel. Sen çok seviyorsun ya. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Gel oradan geçelim bir de. Gel buradan geçelim, başka neler var bakalım.
Aa, buraya gidebiliyoruz anne bir tane.
Buradan geçelim bak köprüden. Gel.
Ya.
Koş koş koş.
Aferin sana, gel.
Şarkılar candır, seni heyecanlandırır. Sevincine dost olur, yanına yabandır. Şarkılar candır, seni umutlandırır.
Burak. <laughs>
Ben o korkutucu
Burak Kılıç oyun süresi dolmuştur.
Burak sen de kay. Aferin sana Burak. Burak aferin sana. İn şimdi. İn aferin. Yavaş yavaş in. Korkma. Aferin. Aferin. Tut oğlum aferin. Aferin sana. Burak. Onların içine top atabilirsin. Ama elini sokmadan, tamam mı? <laughs> Sana geri üflüyor onu. <laughs> Korkma korkma.
Anne sen yapsana.
Ne yapayım?
Bak buraya.
Bak buraya atabilirsin Burak. Bak burada koli var. Burak. Burak'cığım. Burak. Burak bak bak Burak. Burak bak burada kutu var, onun içine at Burak. Bak orada kutunun içine doldurmuşlar, gel. Burada burada gel. Bak onun içine atıyorlar, gel. Hadi gel.
Bırak, bırak onu. Hadi gel. Yürüyemiyor musun? Aferin sana. Gel gel gel.
Edemiyorum.
Ne?
Edemiyorum.
At hadi ona. Aferin sana. Aferin sana.